Hamile olan CNN haber sunucusu Cassia Hunt çocuğunu sezaryen ile dünyaya getirme planları yaparken akşam evde eşi Matthew Mario Rivera ile oturduğu sırada bir anda doğum sancıları tuttu. Hunt kocasının yardımı ile evinin banyosunda bebeğini dünyaya getirdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Cassia Hunt Instagram'da yaptığı açıklamada kocasının yardımı ile kızını dünyaya getirdiğini, kızının doğumu için planlarının olduğunu ancak kızının beklenmedik bir şekilde dünyaya geldiğini söyledi. Hunt bu durumun kendilerini şaşırttığını da söyledi. Sosyal medya hesabından o anlara ait fotoğrafları paylaşan Cassia Hunt şu notu düştü. Kızımız Geri Hunt Rivera tanıtmaktan heyecan duyuyoruz. Doğum sancıların başladıktan 13 dakika sonra sağlık görevlileri aramaya zamanımız olmadan sezaryen planlarımızdan 24 saat önce babasının yardımı ile dünyaya geldi. Ağabey Mars bundan daha fazla gurur duyamaz ve biz 4 kişilik bir aile olarak hayat için daha fazla heyecanlanamazdık ifadelerini kullandı. İşte ünlü çiftin bebekleri. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.